Bravo kediler, bravo bak. Biz kira parasına, hele arabanın aylık masrafına bak, karşıki daireyi almış olduk. Yarısını krediyle aldığımız için. Zaten krediyle almasak iyice azardık zaten kedi. Ki şimdi evin değeri bizim aldığımızın iki misli oldu zaten. Oh yarasın kedi, oh. Şifa niyetine, oh. Ya. Olay bu iPhone 6s gibi ev ay. iPhone 6s jimnasyum kurduk. Bak jimnasyum bak. Bol bol da giyiniyoruz ki rahat rahat iş yapalım diye kedi, oldu mu? Ya daha neler yapacağız bak gör. 10 numara 5 yıldız. İstanbul'dan maden ocağından getireceğiz dermiş. İstanbul'da maden ocağı var mı? İşte hesap et işte. Evin kredisi bitse İstanbul'dan getiririz madenleri. İstanbul'da her zaman bulunur maden, değil mi? Ne madeni? Sky Gorgeous maden. Bravo.